Evet arkadaşlar. Güzel bir parka geldik. Adı neydi anne buranın?
Evet, buranın adı Magıc City Parkı. Evet arkadaşlar, canlı müzikler sokakta. Magıc City Parkı'na geliyoruz. Şimdi girişimizi gerçekleştireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi.
Kaydırak var.
Evet, burası sanki bir şehrin içine girmiş gibiyiz. Farklı bir mekan.
Oyun parkı var mı?
Evet. Hilal çok şanslı. Çok güzel bir farklı bir parklarda geziyor.
Anne! Anne baksana baloncuk.
Evet, baloncuk. Evet, şimdi şelalemizi açıldı. Bizi karşılama şelalesi. Tam saatine denk gelmişiz. Güneş de batmak üzere. Çok güzel bir hava. Aa, su geldi bize de.
Anne güneş ne var?
Evet.
Güzel ev ya.
Güneş de çok güzel çıktı.
Arkadaşlar bakın ne kadar çok güzel şeyler var.
Evet arkadaşlar, burası çok farklı. Çok güzel yapmışlar. Çiçek ev. Her yer çiçekle dönenmiş.
Yatağı var güzel güzel. Telefon geliyor.
Ayrı bir şehire benziyor burası. Kocaman park. Gördüğünüz gibi her yer şemsiye. Çok farklı.
Buradan oraya kadar gidebiliyor.
Şurada bir ressam var. Resimler çiziyor. Bakalım ne tür resimler çiziyor. Farklı farklı bir boyalarla gördüğünüz gibi oturduğu yerde çiziyor. Burası da çikolata dükkanı. Kilo kilo çikolata satıyorlarmış. Tadını da çok merak ettik. Şimdi birlikte bakacağız. Çekebilir miyiz diye şey yaptım da. Evet. Yani fiyatlar da çok yüksek değilmiş aslında. Yani bunlar kilosu mudur bu fiyata yoksa gramaj?
Yok, adet olarak.
Adet olarak değil mi? Tane fiyatıymış.
Anne şunlardan
Gördüğünüz gibi meyveli. Yani hediye için çok güzelmiş bunlar.
Anne.
Hediye kutularımız da var böyle.
Şunlardan niye?
Hiloş baksana, kalpli kalpli dudaklı.
Evet. Benim canım.
Evet arkadaşlar, burada oyuncaklar da çok farklı. Şöyle pembe pembe çok tatlı. Winnie Pooh, Winnie Pooh ayıcıklar. Burada oyunlar varmış. Oyunlara kazananlar tabii ki oyuncaklar kazanabiliyor.
Balon patlatmaca. Dede oynasana. Arkadaşlar bakın arabalara bakın. Pembe araba da var. Evet, pembe araba. Otobüsün şoförleri gidiyor.
Ne gördün Hiloş? Evet, birisi geçti şu ipten.
Ama sen binemem. Bir ana ben de bineceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi akvaryuma doğru gidiyoruz. Bakacağız burada nasıl bir balıklar varmış, ne denizaltı hayvanları. Şimdi akvaryuma girip bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi biz nereye gidiyoruz Hiloş?
Akvaryum orada. Ben gördüm.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim. Hadi gidelim o zaman.
Evet. Akvaryuma doğru yol aldık. Çok kalabalık burası bugün. Günlerden cumartesi. Koca köpek balığı. Akvaryuma doğru gidiyoruz.
Aşağıdaki. Burası akvaryum var.
Yok.
Burada.
Evet arkadaşlar, Hilal birazcık yoruldu çünkü çok büyük parkmış, çok yerlere gezdi.
Arkadaşlar.
Burası Semerkant darvaz-, darvazası, kapısı şeyi gibi yapmışlar. Ee, normalde e, Özbekistan Semerkant bir vilayet vardır. Daha önce geldiğimizde gezmiştik.
Arkadaşlar.
Aynı onu yansıtmaya çalışmışlar. Semerkant özleyenlere
Arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız?
özlem gidermek için.
Çok güzel. Ah.
Semerkant'a selamlar olsun.
Semerkant'a selamlar olsun. Bir de şu ağaçlara bakın. Bu ışıklı, bu beyaz.
Evet, Hilal çok sevdi bu ağaçları. Bayıldım anne diyor.
Şurada da B var. B. B.